Donuyor mu donmuyor mu?
Neye gireyim?
Yayına. Al onun sesini. Evet, şu an bilgisayar kasmıyor. Bak bilgisayar kasmıyor. İnşallah yayın da kasmaz.
Hadi Minecraft.
Açtın mı yayını?
Evet açtım. Aga acaba çok mu kasıyor yayın? Bir baksana.
Oyna bir. Hareket et. Ay seçiyorum ya.
Aga bu şey RAM'le düzelir mi?
He?
Biraz donma var, takılma. O RAM'le düzelir mi?
Evet.
Bir de diyor ki kodlayıcıya aşırı yüklendi. Video ayarları kapatmayı veya hızlı bir kodlayıcı ön ayarı kullanmayı deneyin.
yirmi F P S'e düşür. Yayını durdur, yirmi F P S düşür, öyle devam et.
Yayını